Efendim Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin Mesnevi Şerif'te birbirinden değerli, her birisi birer mücevher, altın ve onlardan daha değerli olan mısraları, beyitleri vardır. Bu beytte okuyacağım beyit Farsçadır, vakit üzerinedir. Aynen şöyle buyurmaktadır. Sofi İbni Vakt başet ey refik, nisferda guftun ez şerte tarik. Sofi İbni Vakt başet ey refik. Sofi insan, ehli tarikat olan insan İbni Vakt'tır, anını yaşar, yarına bir şey bırakmaz. Anını iyi yaşar ey refik diyor. Ey arkadaşım Hüsamettin Çelebi'ye diyor kendi halifesi. Nisferda guftun ez şerte tarik. Değil yarına, yarına, yarına bir şeyler bırakmak, bunlar şart, tarikat şartlarından değildir diyor. Tuli emel sahibi olmak, yani bir gün sonrayı düşünmek sofi için tuli emeldir. Hatta bir nefes aldığı zaman bu son nefesimdir. O nefesi verdiği zaman da bu son nefesim diye kabul eder. Vaktini bu şekilde değerlendirir ve bu şekilde yapılan bir ibadet, bir zikirde insanın ömrünü bakileştiriyor. Nitekim e, Sadi Şirazi Bostan kitabında rahmetullahi aleyh şöyle buyurmaktadır. İnsan bir nefes alır, vücut gıdalanır. O nefesi verir, vücut rahatlanır. Onun için bir nefes alıp vermekte aslında iki nimet vardır. Her nefese de iki şükür vaciptir. Böyle buyurmuşlar. Yine Sofi İbni Vakt başat ey refik, nis ferda guftun ez şerte tarik. Yarını düşünmek tarikat şartlarından değildir. Mevlana Hazretleri böyle buyuruyor. Hoşça kalın.